Allah Allah. Hiç anlamadım. Az önce oyundan attı. Niye attı pek anlayamadım ama. Neyse gidelim bakalım. Buradan gidelim. Belki buradan atmaz. Hı. Başlayalım bakalım. Ne olacak göreceğiz. Hı. Al bakalım bizi. Ve aleykümselam. Hoş geldin yiğidim. Anlamadım ya. Oyunu açıyordum. Oyun her şey yüklendi. Gitti. Değişik değişik şeyler oldu ya vallahi. Türlü anlayamadım. Bakalım ya. Bu sefer inşallah atmaz. Bazı şeyleri kapattık. Şimdi açık kalsın, bu kalsın. Bu zaten oyuna giriyoruz. İnşallah atmaz bu sefer. Bilgisayar kaldırmıyor. Kaldırmıyor. İnterneti bir yere bitir ilk önce. Neyse bakalım ya. Aha ne oldu? Oo, bağlanılıyor diyor. Şu an anlamaya çalışıyorum. Ne yapmaya çalışıyor? Korktum lan. Dur. Müzik sesi geliyor. Heh. Şimdi güzel. Bakalım. Şu an bekliyoruz. Yok ya şu an onda değilim. Şu an evet onayla. Ayarlasın bakalım. Bunu birazcık daha kısayım. Sizinle şöyle daha kaliteli sohbet edeyim. Yok arkadaşlar şu an onda değilim. Birazcık müsait değilim. Yes. Neyse boş ver. Ee, sonuç ne?
Hı. Hı. Bu ne lan? Bu ne lan? Hı. Neye koydu bizi şu an anlamadım. Oo. Oha. Acayip acayip şeyler. Şimdi arayüzümüz bu anladığım kadarıyla. Profilimiz burada. Şimdi zaman avcısı yani. Ya baba ya baba ya. Ayarları girelim. Ee, kontroller şeyler filan. Şu an bunlara gerek yok. Profil fotoğrafını ayarlamak istiyorum da. Ee, ha, ne istiyor burada? Ses sohbet ayarı anladım. Ses sohbet, e, en ebeveyn kontrolleri geç. Mağaza. Bu ne? Tamam. Ha, ha. Ha, bu ödül satın alma. Tamam. Mağazaya bakalım. Mağazamız böyle. De beni niye buna başlattı ben onu anlamadım. Allah Allah. Ben doğruyu mu indirdim lan? Görevler. Ya vallahi kanka internetim o kadarını kaldırıyor. Öyle söyleyeyim yani. Ha, Lego Ninjago. Tamam. Onun şeyi bu. Bakalım. Oo. Oha, Lego Ninjago'yu buna da mı aldılar? Oo, su. Aga be. Lan silahları ilk bölümündendi ya. Aga be. Kaybettiler lan silahlarını. Aga be. Var ya silahlarını görünce çok bir duygulandım ha. Oo. Gitti lan. Of, iyi dövüşüyor. Oo. Helal. Güzel yapmışlar lan. Yapmışlar da silahını kaybetmeseydi iyiydi. E, Alev'in şeyi değil mi bu? Bu elektrik de değil mi lan? Ben su yanlış söyledim. Bu su değil. Bu elektrik de. Silahtan hatırladım. Oo, adamım benim.
Oo buz. Oğlum manyak şeyler oluyor lan. Sinematiği çok beğendim. E yeşil nerede? Aha yeşil de burada. Hocaları nerede? Aa şey de burada. Oha. Güzel. Ha karakterler burada. Tamam tamam. Tamam ya biz bir Ninja Go'yu oynayalım diyeceğim de. E niye oynamıyor? E, ifade, sohbet. Niye oynamıyor bu? Geri desem. Hı. Oğlum bana bir tane maç ayarla işte daha bunlar ne? Normal bir tane oynamak istiyorum. Mazi diyor. En çok konuşulan. Kullanılamaz bölge mi? Bu ne demek lan? Bu? Nasıl kullanılamaz bölge? Anlamıyorum ya. Adımı söyleyeyim de bu niye beni eklemiyor? Ben bu niye oynayamıyorum ben bunu? Oynaya tıklayamıyorum. Burada yazıyor adım. Bilmiyorum burada neyi söylemem lazım işte. Zaman avcısı falan filan. Bunlar işte. Allah Allah benden önce oynayanlar da olmuş galiba. Daha beni niye başlatmıyor bu? Herkes açık dedim. Dolapta ne var? Dolapta bir şey var. Hani erkek karakter? Bana erkek karakter lazım. Oo. Güzel. Sohbet hızı iki oyun. Tamamdır. Lobi. Bu ne? Bunların ünlemlerini kaldır da. Arabalar varmış. Oo güzel araba. Oo. Bu ne lan? Of manyak. Hmm. Hiçbir şey anlamadım. Oyna diyorum. Hmm, burada yok. Şöyle bir bakayım. Bu ne? Burada da yapamıyorum. Ben şunu çok istiyordum ya. Nerede şu Ninja Go'yu istiyordum ben. Aga be tipe bak. Dolaba bakalım. Erkek karakter niye yapamıyorum ben ya? Mağazadan erkek karakter ayarlayamıyor muyum? Nerede karakterler? Karaktersiz misin? Karakter mi? Karaktersiz miymişiz yoksa? Oy, Kizushu. Kaiju. Yok lan Kizushu diye okuyorum. Kaiju.
Da. Savaş hazır, müzik, yıldızlar. Hmm. Kostüme nereden basıyoruz lan? Dolaba giriyorum. Karakter, ifadeler, yol, e, işaret dili. Bu mu? Kıyafet, kostüm, kazma, planör, avatar, aura, kostüm. Allah Allah. Bir dakika. Geri git. Görevler. Bak buradan girdim. Buradan şimdi ne var? Görev, görevler varmış lan. Görevler kısmı varmış. Biletler var. Neyin bileti bu? Değişik. Dolaba bastım. Bu ne? Lobide bir şey diyor. Oo. Renk. Kabul et. Arkadaşlık isteği geldi. Tamam. Neyse karakteri daha sonra ayarlarız. Şimdi ben davet mi ettim yanlışlıkla? Dur lan, sesli açabiliyor muyuz? Sohbet. Ne oldu? Bir şey oldu. Ne oldu lan? Arabik marabik bir şey diyor burada. Benim ses açık mı? Nereden bakılıyordu lan o seslere? İfade. <laughs> İfade yapsana şu ifade. Yok, dans etmiyor. Geri. Sohbet. Yeni sohbet. Grup sohbeti. Dur. Nereden yapıldı? Abi Kolombiya. Kolombiya mu? Kola, Kolombiya ülkesini biliyorum. Ha, ses burada. Kulaklık burada. Okey, tamam. Bir başlatalım ya. Çok merak ettim oyunu. Dur. Ama buradan nasıl çıkacağız? Bir dakika. Ha. Tamam, bir başlayalım bakalım bir şöyle bir bir oyuna. Çok merak ettim lan. İlk kez oynuyoruz anasını. Hiçbir şey bilmiyorum ki. Bana eğitime sokar sanıyordum oyun. Hiç eğitime de sokmadı beni. Danil gruba katıldı. Danilo. Allah Allah. Beni eğitime falan da sokmadı hiç. Bakalım ne olacak. Çok merak ettim ya. Aga be. Ulan şu savaşa girmek istiyordum ya. Altına ben onu şunun için gelmiştim. En çok konuşulan şu kısma. Godzilla savaşı mıydı? Hangisiydi lan? King Kong falan var, bir şeyler var. Ona çok istiyordum ben ya. Neyse. Bakalım. Neyse. E, oyunu bir öğrenelim.
Alırız da yani bir bakalım. Öğrenirsem ben de bilmiyorum ki. Galiba benim rankım da düşük. Rank da ranklı mı oluyor, şeyli mi oluyor? Bir ara bilgisayarda P U B G oynayayım dedim. Oynayamadım. <laughs> Bir kere oynadım direkt öldüm. Anasını sanki dağ komandolarıyla şey yapıyoruz. Çatışıyoruz. P U B G oynayamıyorum. <laughs> Telefonda neyse telefonda bir şekilde kaçıyorum şey yapıyorum da P U B G'de dağ başındasın. Lan ben hayatımda adam akıllı o kadar dağda durmadım. Araban yoksa zaten. Ama bakalım ya şeyi çok istiyorum bilgisayarda. Call of Duty'yi oynamak istiyorum da Call of Duty şeyde sıkıntı. Sistemin birazcık sıkıntı. Mesela oyuna girmeye çalıştım az önce. Direkt bilgisayar kapandı. Bilmiyorum oyundan dolayı mı yoksa sistemden kaynaklı tam bilmiyorum da. Sistemimi birazcık daha iyi diyeyim. Call of Duty birazcık daha böyle büyük bir şey olduğu için. İşte. Aslında benim Fortnite'ı bile şey etmemem lazım da. Meraktan bakın bir gireyim dedim. Bir heyecanlandım. Hani o kadar sahne gördüm. Hani Godzilla bir yandan geliyor. King Kong bir yandan geliyor. Bir yandan robot mobot geliyor. Dedim ne oluyor lan? Bu niye hala bende bağlanıyor? O bu mu? Ha, onun sezonu değişti mi? Ah be, aga be. Neyse artık bir dahakine. Bazen konser oluyormuş, bazen şeyler oluyormuş. Artık bir dahakine gelir. Başka bir şey gelir. Daha iyisi gelir. Belki böyle bir şey işte böyle böyle bir şey geldiyse tekrar gelebilir yani. Bilmiyorum, daha sonraları belki başka şeyler gelmiştir. İki yıldan sonra ileride. İki yıl önce öyle bir şey varsa günümüzde nasıl bir şeyler çıkartırlar Allah bilir de bu niye girmiyor lan? Hadi bağlanıyordu iki saatten beri. Girsene oğlum. Aa, sende de mi girmedi? Ya oğlum ben şu eve bir fiberi bir alabilsem ya. Şu eve bir fiberi bir çeksem var ya. O zaman göreceksiniz nasıl bir kalitenin içerisindeyim. Ama tükürdüğüm işin içinde. Oy oy. Ah bari bir fiberim olsa var ya. İçinden geçerdim buraların var ya. Aslında şöyle, ben sistemden daha çok internete bakıyorum. Yok ki. Aha bizim internet var şu anda. Adam akıllı ben hani biz ne oldu lan? Girmedi. Yolcu Yiğit görev paketi. Al. Tamam. Bir daha girelim bakalım. Bu Arapça niye diyor? Herkese açık falan filan. Arapça bir şey yazıyor burada. Niye?
Neyse hadi başlayalım bakalım. Belki bu sefer girer. Arap sunucusu mu? Ha. Allah bilmiyorum, bakalım. Göreceğiz ne yapıyorlarmış. Bu nasıl map lan? Bu map'e mi gireceğiz oğlum? Anlamadım ben. Değişik düşük şeyler oluyor. Aha ne oldu? Ne şimdi bu? Tamam. Böyle vuruyoruz. Koşu. Yürüyoruz. Zıplama. Tamam. Ne oldu? G'ye bastım ben. Şey mi yaptı? Tamam. Tamam girdim. E. Round bir. Zafer. Ne oldu oğlum? Şu an ne oluyor? Ben hiçbir altı anlamadım. Ben niye ateş edemiyorum? Oğlum. Ne oldu? Beni bir yere attı şu an. Tamam topla. Allah Allah. Ben şu an bir yere geldim. Şu an anlamadım hiç. E S C basılı tut. Neye basılı tuttum ben anlamadım şu an. Ananı satayım, merdivenleri yok ettim. Aha bir şey buldum. Bu ne lan? Öldürebiliyor mu? Aç bakayım. Neyse hadi gidelim bakalım. Ölmek istemiyorum da. Oy! Son anda.
Tamam. E şimdi ne oluyor? F'yi al. Yapı nasıl inşa ediyorum ben? Taptan mı? Yo. Y mi? Tamam. Tamam. Bekle bekle, öğreniyorum öğreniyorum dur. Şöyle. Oy. Ben ne yapıyorum ben anlamadım. Şu. <laughs> Böyle hiç gülecim yoktu ya. Z'ye veya F'ye bas. Tamam. F. Ha tamam. Bundan çıkalım ya. Gerçek bir maça başlayalım. Bu ne? Oy, keskin nişancı da iyiymiş ha. Of. E S C bastım. Şimdi ne diyeceğim? Öleceğim. Ben mi kazandım? Anlamadım. Orada ok var. Ee, nerede ok var? Bu mu? Ha. Lobiye dön. Tamam, lobiye döndüm. Okey, okey. Hadi bakalım. Güzelce yapacağız. Of. Şimdi. Şimdi, şimdi, şimdi. Ee, buradan bir geçelim. Heh. Buradan neye girelim? Neye girelim? iki v bir. Bu ne? Böyle bir şey var. Heh, buna ben giremiyorum mesela. Hazır hazır diyemiyorum. Niye? Niye ben de böyle bir şey diyor? Aa mesela Battle Royale. Çiftli. Aha buldum lan. Battle Royale. Tamam tamam. Bende verdi. Çiftli, tekli, üçlü. Çiftli diyelim. Çiftli takılalım. Ya hazır değil mi? Sohbet ne diyor? Tamam. Başlatıyorum. Bir başlayalım bakalım. Hazır. Battle Royale bir girelim bakalım. Nasıl bir şey merak ettim.
<laughs> Heh. Bir bakalım ne olacak. Arkadaşlar benim acil çıkmam lazım. Çok önemli bir işim çıktı. Vallahi güzel oyun. Yani cidden tadı, tadından yenmiyor. Bak. İnşallah sizlerle beraber güzelce oynarız uzun bir süre. Bu aralar zaten birazcık şey değil. Şu anda short videolarından çok izliyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. O zaman güzelce bir yayın atarız. Abone olmayanlar abone olabilir. Görüşürüz.